Ee, kanalıma hoş geldiniz. Tabii ki bu kanallarda önce abone olmayı unutmayın falan diyorlar da neyse yine siz bilirsiniz. Bu e, etlik piliç kümesindesiniz. Şu anda şeyi bitirdik zehirlenmeden, e, içerisini çeltiğini bitirdik, görüyorsunuz. Şunlar duman. Bakın şurada da görüyorsunuz. Dumanlama, bak yukarısına bakın. Bu mikroba karşı herhangi bir hastalık, veba, gumbaro gibi bir hastalık gelmemesi için, çeltik tarlalarından hastalık gelmemesi için bu bunu bu şekilde yakıyoruz. Bakın şu mikroba karşı mikrobu kırıyor. Şu anda benim içeride maskeli altlı duman olmadığı için gördünüz. Az önceki videomuzda çeltik yayma işlemini göstermiştik. Şu anda da bakın arkadaşlar, duman önce yukarıya sonra aşağı çöküyor. Bu şekilde çeltiğin üzerindeki mikrobu, sağdaki soldaki e, her taraftaki mikrobu e, kırıyor. Biz bunu pazartesi yavru gelecek. Yavru gelmeden e, yarın sabah güzelce açacağız. Camları, kapıları, her yeri, fanları çalıştıracağız. E, fanları çalıştırdıktan sonra bu içerideki dumanı içeride temiz hava gönderip çekip güzelce e, civciv gelmesine hazırlık yapacağız. Tabi bu duman civcive de zararlı ama iyi şekilde e, şey yapacağız. <coughs> İyi bir şekilde havalandıracağız. Daha sonra içeride ısıtma sistemini yaktığımız zaman bir taraftan da yavaş yavaş fanlar dönecek. O e, sirkülasyon yapacak. Böylece içerisi oksijenlenecek. Bol bir şekilde e, civcivimizi hayırlısıyla e, yerleştireceğiz. İnşallah e, civciv videolarında çekeceğim, atacağım ben size. Yani bu şekilde insanlar hani medyada yok işte plastik tavuk, yok sanal tavuk, yok şöyle tavuk, böyle tavuk. Yani o kadar çok uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Yani sabah bir başladık. Şu anda saat e, altıya çeyrek var. Sadece yemek yedik, çay içtik. E, söyleme sayıp hani e, bir an önce işimiz bitsin diye namazlarımızı bile e, geç bıraktık yani. Onun için e, yani e, çok uğraşıyoruz. Yani zannetmeyin işte marketlerden alınan tavuk şöyleydi böyleydi, dört dörtlük bakılıyor. Yani çocuklar gibi bakılıyor. İşte yemi geliyor, e, şuralardan yem geliyor. Ben size bu ilerleyen zamanda takip ederseniz bir e, tavuğun civcivlikten e, kesim yaşına gidene kadar büyüme e, şeyini göstereceğim ben size. Gün gün, ara ara, üç gün üç gün, beş gün, haftalık bir şekilde videolarını çekeceğim.
Ondan sonra yani göreceksiniz hani hiç çekinmeden marketlerden aldığınız tavuğu rahat rahat işte mangalda, evinizde rahat rahat pişirip yiyebilirsiniz. Yok hormonluydu, bilmem neydi, şuydu buydu. Böyle şeyler yok yani arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yarınki şu anda yemlikler, suluklar yukarıda. Yarın bunları aşağı indireceğiz. Civciv gelecek yeri böleceğiz. Size bir daha göstereceğiz. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Allah'a emanet olun. Ee, kendinize iyi bakın. Tabii bu olmazsa olmaz, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok sağ olun. Kolay gelsin bize.